Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki kartonun üst yüzeyindeki eş karelerin 7'de 3'ü sarı renge boyanmıştır. Öncelikle ben şöyle 7'de 3'ü bir ifade edeyim. 7'de 3'ünü boyamış. Bakalım kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 kere 5 35. 35 tanesi 35 karenin bulunduğunu görüyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde 35 tane kare var. Ben o zaman bu 7'yi 35 yapmak için ne yaparım? 5 ile çarparım. Hani paydayı genişletmem gerekir. 35'i görmem gerekiyor çünkü. 5 kere 3 15 bölü 7 kere 5 35. Gördüğünüz gibi 35 kareden 15 tanesi boyanmış anlamına gelir bu. Şimdi aşağıda devam ediyorum. Şimdi 35 kareden 15 tanesi boyanacaksa bakalım. Buna göre kartonun yırtılan kısmında sarı renge boyanmış kaç tane kare vardır? Evet, şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesi buradaysa 5 tane daha lazım. Bu yırtılan kısımda 5 tane daha boyalı kare varmış. Cevabım Adana olur. Kolay bir soruydu bu arkadaşlar. Anlamadığınız şeyleri bana aşağıdan yorumlara yazın. Tekrar anlatayım size.